Evet, bugünkü e, konumuz e, eş seçiminde dikkat edilmesi gereken e, nelerdir? Yani e, evlenmek için e, belirli bir yaş ve koşulları taşıyan bireylerin, erkek ve e, bayanların e, eş seçiminde yani dikkat etmeleri gereken bir evin, yuvanın kurulmasının ve uzun ömürlü, sürekli sevgiye dayalı e, bir evliliğin oluşması için önceden nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda e, bir video e, çekimi yapacağız. Şimdi burada öne en önemli e, burada dikkat edilmesi gereken o çocuğun anne e, ve babası, yani çocukluğunun başladığı doğumundan itibaren annesinin e, ona yaklaşımı, e, şefkatle, sevgiyle, özgüvenle e, yetiştirmeye bağlı olarak, yani sıfır üç yaş dediğimiz yaş dönemindeki o çocuğun o aile içerisinde, o ev içerisindeki annenin çocuğa yaklaşımı, eğitmesi, sevmesi, onu e, özgüveni yüksek, değerleri yüksek e, bir e, bir çocuk yetiştirdiğini ne e, aile kökenlerine bakmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bir babanın e, çocuğuna yaklaşımındaki e, şefkati, ona dayanması, onu sevmesi, e, onun hiçbir kaygı ve kuşku içerisinde yetişmediğini e, bu şekilde bunu anlaması gerekiyor. Yani kişinin e, yaşamış olduğu çocuktan itibaren annesi, babası, komşusu, akrabaları, çevresi, mahallesi, buradaki durumuna yetişmenin, yetişme ortamına e, rol model aldığı anne baba ve çevresine iyi bakmak gerekiyor. İkinci en önemli e, geleneksel ve yaşam e, ritüelleri, e, inanç değerleri, geleneksel e, yapıda yetişip yetişmediği, e, inanç birliği, e, yaşam birliği, yani aynı kültür içerisinde yaşıyor mu? E, kültürleri birbirine yabancı mı? İnanç değerleri birbirine uzak mı? E, bu da çok önemli ama şu da kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani farklı dinde, farklı kültürde, farklı yaşamda olup da mutsuz anlamına gelmez. Orada da saygı. En önemli değer saygı. Yani saygı olup o şekilde, aynı şekilde değiştirmeden, o kişiyi dönüştürmeden, kendine benzetmeden o kişinin hayatının e, mutlu yaşamasını sağlamaktır.
Önemli olan üçüncü en önemli sebeplerden biri de ekonomi denkliği. Ekonomi evliliklerde çok önemlidir. Çünkü yaşamın güzel geçmesi için bazı şeylerin, bazı zevklerin, bazı yaşam şeylerinin satın alınması gerekiyor. E, elde edilmesi gerekiyor. E, yani en azından açlık, en azından giyinme, en azından barınma ve buna benzer e, güvenlik, buna benzer zorunlu ihtiyaçların ekonomi olarak karşılanması gerekiyor. Eğer karşılanmazsa burada tabii ki sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Çünkü insanın yaşamasını sağlayan ekonomidir, paradır. O açıdan e, burada da geçimle ilgili ekonomik koşulların ailenin ilerideki yaşamını ve çocukların yaşam kalitesini ve eğitimini sağlaması için e, acaba o ekonomik koşulları o aile e, sağlayabiliyor mu? E, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Diğer bir sebep ise eğitim. Eğitimde denklik. E, burada gerçekten e, önemsiz gibi de olsa ama e, çünkü insanlar birbirleriyle konuşabilmeli eşler. Yani bir konu hakkında bir fikir sunabilmeli, birbirlerine tartışabilmeli, fikir alışverişinde bulunabilmeli, çözüm üretebilmeli, herhangi bir sıkıntı karşısında birbirlerine karşı e, onun e, sorabilmeli, çözümler üretebilmeli. Yani burada da eğitimde, öğretimde, bilgide denklik veya yakınlık olması gerekiyor. E, ilerideki evliliğin mutlu bir şekilde devam edebilmesi için. E, diğer bir konuda en önemli şey tabii ki yaş. Evlenme yaşının belirli bir yaşın üstünde e, en azından gençlik döneminin, e, ergenlik döneminin veyahut da o, belirli bir ekonomi olsun diğer şartların oturduğu e, bir yaş dönemine gelmesi gerekiyor. İyi bir evliliğin, iyi bir sürekli bir evliliğin devamının sağlanması için önemli bir koşul da bu bunlardan bir tanesi. Yani e, ilk önce şu evliliğin e, oluşma, eş seçiminde oluşmasında tabii ki e, önemli olan e, insanı olabilmek, e, saygılı olabilmek, e, birbirlerini anlayabilmek, dinleyebilmek, dinlemek. Yani dinlemek, e, karşı tarafını anlamak ve değer vermek anlamını taşır. O açıdan e, eş seçiminde kişiyi tanı, tanıştıktan sonra onun sizi dinliyor mu, sözünüzü kesiyor mu, saygı, yani yapmış olduğunuz şeylere takdir ediyor mu, değerlendiriyor mu? Buna da e, çok daha e, dikkat etmek gerekiyor. E, bir de tabii ki e, az evvel dediğim gibi ebeveynler e, çok önemli. E, rol model çok önemli.
Bunlar e, araştırdı, araştırıldığında e, ki belirli sorular, belirli şeyler ortaya çıkacağı ve eş seçiminde de e, belirli şeyler zaten açık verilebiliyor. Önemli olan duygu bazında yaklaşmamak. Yani duygu bazında, yani mantığın geri plana itilip tamamen e, kişiye aşk, duygu, haz bu şekilde yaklaşıldığı takdirde kesinlikle kişi tanıma şansınız olmaz. Olamaz. E, bu şartlar içerisinde e, tabii ki önemli, araştırmak önemli. Çünkü önemli bir müessese kuruluyor. Eş seçimi, birlikte yaşama, uzun süreli, e, her türlü sıkıntıda, zorda, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, her günde birbirini anlayabilmeli, yanında olabilmeli, yaşlılıkta. Yani önemli olan e, o aradaki e, beyin ve saygı gücünü kontrol etmek, e, bununla ilgili e, araştırmalar yapıp ona göre e, tercihlerde bulunmak. E, ikincisi en önemli, e, birbirlerini e, desteklemek, e, yardımcı olmak, e, her konuda e, anlayışla karşılamak, tek taraflı kişinin yapılabilir şeyin üzerine yüklenmemek, yükünü paylaşmak, ondan birlikte acısını, tatlısını, her türlü şeyini birlikte e, paylaşmak, e, birbirlerine e, hiçbir zaman için üstünlük taslayacak, taslayacak davranışlarda e, bulunmamak. E, bunlar e, gerçekten çok, çok önemli. Geleneksel e, yapı da çok önemli. E, burada biraz da tabii ki e, kader dediğimiz, insanların e, hakikaten insanı değerlerinin yüksek olduğu e, bir e, oluşum ve bir araştırmanın yapılması da gerekiyor. Yani kısacası e, çok zor olan bir aile. Yani şunu da belirtmek isterim. İki farklı kültürde, farklı ailede, farklı anne babada meydana gelen iki insanın belirli bir süre sonra bir karşılaşması ve birbirlerine olan duygu, aşk, elektrik ve ona yaklaşımıyla başlaması, arkasından bunun sevgiye dönüşmesi, aşka dönüşmesi, arkasından kişinin çeşitli ritüellerin yerine gelmesi, işte çeşitli düğün merasimlerinin, evlenme merasimlerinin. E, tabii bu sefer evlenirken iki kişi evlenmiyor, aileler de evleniyor. E, çocuk olunca geniş bir aile yapısına bürünüyor. E, o açıdan e, E, çok önemli, dikkat edilmesi gerekiyor. E, çok özenle araştırılması gerekiyor. Her konunun dile getirilmesi gerekiyor. E, İleride e, bu kadar yapılan e, işlerin boşa gitmemesi için, aradaki bu sevginin e, oluşan çocukların yarın öbür gün annesiz babasız yetişmemesi için e, çok önemli adımlar bunlar. Gerçekten biraz mantıklı, biraz akıllı davranıp, biraz duyguları ön plana çıkarmadan arkaya atarak mantıksal değerlerin ön plana çıkarılarak e, bence e, çok değer verip e, sonuçta ileriki dönemlerde ailenin kurulduktan sonraki aşamasında çocukların mağdur olmadıkları, e, sıcak bir aile ortamında yetiştiği, anne babanın şefkatiyle, güven duygusuyla ona destek olabileceği bir, bir aile ortamının yetişmesi için ne olur? E, sade mantı, duygusal e, yaklaşmayalım. E, sadece görsel yaklaşmayalım. Sadece onun güzelliğine, şuyuna, buyuna değil de daha çok ileride onun taşıyabilecek, onu güçlü kılabilecek, değerlendirebilecek, aile yürütebilecek kapasitede, eğitimde, ekonomide ve diğer şartları taşıyacak e, olması gerek, gerektiğini e, inanıyorum. E, böyle davranmanız gerektiğini de söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum.